Gene mi yaranamadık? Gene mi yaranamadık? Helal olsun.
Sezgin! Sezgin!
Allah! Bu aranameyi unutmuşuz tabi.
Gene leş gibisin Sezgin.
Dostlar sağ olsun.
Yeter Sezgin, beni çıldırtma. Bak bu evde sen tek başına yaşamıyorsun ya.
Ya biliyorum, beni sizler yarattınız.
Yeter! Senin yüzünden bu evde hasta kabul edemez oldum. Mesleğimi yapamıyorum be. Seninle mi uğraşacağım bu saatten sonra?
İleri alalım saati.
Hemen sesini kesmezsen polisi çağıracağım ona göre Sezgin.
Tamam ya tamam, insan kiracısına biraz saygılı olur be.
Allah senin gibi kiracının boyunu devirsin. Nereden aldım seni bu eve be? Yürüyen konyak!
Şimdi seninle role play yapacağız.
Ne yapacağız?
Role play, role play. Sen sensin, ben de annenim.
Anlayamadım.
Mahsusçuktan canım, mahsusçuktan.
Ha, okey.
Şimdi sanki ben annenmişim gibi bana bütün söylemek istediklerini, kızgınlıklarını anlat.
Yani?
Come on babe, come on. Ben senin annenim, come on. Annen sendeki sızıntıyı anladı değil mi? Ah yavrum, ah gülüm. Kayıt dışı güzellik kraliçem benim. Ne oldu bebişim? Son zamanlarda seni çok üzgün görüyorum yavrum.
Anne, ben İngilizce öğrenmeye karar verdim.
Aferin sana. Zaten ne demişler? Bir lisan bir insan, iki lisan iki insan. Hangi kursa götüreyim seni nazlı çiçeğim benim?
Ben bir kurs buldum.
Aferin sana. Zaten İngilizce hayatın boyunca senin için bir avantaj olacak değil mi bebişim? Nerelerde bu kurs? Buralarda mı?
Londra'da.
Ne? Londra'da mı? Koca bulmaya gidiyorsun değil mi seni bastı bacak?
Anlayamadım.
Aynı babası, aynı babası. Önce delirt sonra anlayamadım.
Anneciğim.
Sus! Gene kendini acındırmaya başlama. Ne yaptın? Gene ne yaptın? Facebook'tan bir soysuz buldun kendine Londra'da. Dil öğrenmek bahanesiyle oh suyundan da koy. Sen beni aptal mı sanıyorsun şopar?
Düşündüğün gibi değil anne. Erkek arkadaşım da böyle yapıyor zaten.
Haklı çocuk. Bayram değil, seyran değil, kız Londra'ya gitmek istiyor. Ne o? Dil öğrenmek istiyorum. Sen onu benim külahıma anlat.
İyi misiniz?
Bak sen, şimdi sizli bizli mi olduk?
Nasıl yani?
Sus! Kendi düşen ağlamaz. Gözünü devirme, gözünü devirme. Seni doğuracağıma bir kalıp sabun doğursaydım.
Fevriye Hanım. Fevriye Hanım. Sakin olun.
Seni elementary bastı bacak seni.
Sakin olun. Sakin olun Fevriye Hanım.
Seni advanced ömür törpüsü seni.
Fevriye Hanım.
Look Jane, his school is went to another city. Okay, another kent. Not here. We are different. İngiliz avratları hep böyle ya. We are brothers, okay? We are very good friend relationship. Okay, gel buraya, gel. We are brothers. He is my best friend, okay? He is my best friend, okay?
Okay.
Now he took his visa from Istanbul and he arrived to London and now help this gentleman, please.
Okay, but I don't understand what the problem is.
Yeah, problem is out. Problem was in embassy in Istanbul. Now he got his visas. Okay?
And he want to come to my class.
Ah, okay.
Okay.
Okay. I need his acceptance from his first school. Where is your acceptance from the first school?
Ya forget that school be kardeşim, forget it ya. There is no any problem. Problem was in embassy. Now he will pay monies, okay? Monies, and he wanted to come to my class. We are same class, okay? Level mate, and help this gentleman please.
Okay. I need the paperwork.
What?
I need the acceptance, the paperwork from the first school.
Ya 2 senedir var ya şu masaya İngilizceden anlayan bir insan evladını oturtamadılar ha, yemin ederim sana. Bir tane var, daha var bunun gibi. Geliyor. Lerzan neredesin?
Okay, your first school, the first school, I need the
Lerzan neredesin? Jane beni çıldırtmak üzere, neredesin?
paperwork, the acceptance.
Tamam, one minute, one minute, one minute. Forget that paper, no problem, one minute. Lerzan neredesin? Hemen gel. Hemen geliyorsun, resepsiyondayız, delirmek üzereyim.
Geliyor mu kardeş?
Ha, birazdan buradayım. 5 minutes waiting, problem finishing. Bir daha da bunlara muhtaç olmayacağız bak. Bugün sık dişini, tamam mı? Bunun gibi bir tane daha var. Geldiği zaman buraya karşılaşsa fazla yüz verme. Tamam mı? Geliyor şimdi. Geç otur bakayım hadi.
Okay, Sezgin, it's very simple. Just a piece of paper with the acceptance.
Am I bald? Am I bald? Am I bald?
Okay, I'm trying to help you.
En çok buna uyuz oluyor. Söylesene sen. Am I bald?
Am I trying to help you?
Am I bald?
Ne diyecek kardeş?
Am I bald?
Am I balat?
I wouldn't take his advice. You can't learn English from him.
Jane, do you have Turkish coffee?
Do I look like I love Turkish coffee? There's a coffee machine around the corner, Sezgin, and you know.
Böyle karşılıklı atışıyoruz arada sırada, çok keyifli oluyor. <laughs> Deneyimli eleman aranıyor. Hangi konuda deneyimli? Ha, onu yazmamış. <laughs> Social service. Vallahi ben. Good morning, good afternoon, good evening. Is social service you? Are you so? Is there social service? I want to call the social service. Are you social service? Yes. I saw your advertisement on newspaper. I am looking for a house, looking for. Are you looking for a social drinker? For example. For example, I said just for example. For example, I opened door just once time. Senin vereceğin sosyal servisin Allah bin belasını versin.
Community worker. Bakalım lan Londra, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hello, I have a question for you first time. Before really question, I have a question. What does the mean the community worker? Is there anybody Turkish there? Ulan madem Türkçe biliyorsun niye konuşmuyorsun be? Ha. Arkadaşım ben gazetede ilanınızı gördüm de onun için aradım. Community worker derken tam olarak neden bahsediyorsunuz? İsmi hoşuma gitti. Worker'ı biliyorum da. Ha, bizim bölge için çalışan. Anladım. Nasıl bir şey bakıyorsunuz siz? Domestic violence derken ben intermediate'dayım da. Aile içi şiddet konusunda tecrübem var. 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 Yaşattım. Ya arkadaşım sana nasıl söyleyeyim? Sıkıntılı zamanlarım oldu. Niye soruyu öyle sormuyorsun o zaman baştan? Uzakta yaşayabilecek.